Hocam merhabalar. Kadınlar romantik görünen... Ha, bu güzel bir soruydu. Hatırladım şu an. Hocam merhabalar. Kadınlar romantik görünen realistlerdir. Erkekler realist görünen romantiklerdir demiştiniz. Dedim ama bunu ben demiyorum. Bunu Rollo söylüyor aslında ve haklı bu konuda. Gayet böyledir. Gerçekten de baktığımızda erkekler bu konuda daha romantikler ama realist görünüyorlar. Yani hemen aşık oluyor değil mi? Bunun asıl sebebi de budur. Yani erkek kadına göre çok daha çabuk aşık oluyor. Ki çalışmalardan da bunu görüyoruz. Yani kadını görüyor. Bütün o realizmi bilmem nesi, o maskülen duruşu kayboluyor gidiyor. Bir anda kadına böyle bağlanıyor. Ona karşı bir şeyler hissediyor. Bu yüzden realist görünen romantiklerdir diyoruz. Kadın bu konuda daha kontrollü tabii. İlişki içerisinde de özellikle daha rasyonel bakabiliyor. Özellikle orta kısımlarından son kısımlarına doğru daha iyi bakıyor. Daha realist bakıyor. Bu yüzden kadınların da bu konuda romantik görünmelerine rağmen daha realist olduklarını söylüyoruz. Peki bu durumda kadın aynı anda hem realist hem duygusal olmuş oluyor. Nasıl yani? Buradaki romantik ve duygusal kavramlarına değinebilir miyiz? Seviliyorsun hocam. Şimdiden teşekkürler demiş. Ay bunu anlatmıyor. Yani fakat aynı zamanda duygusaldır demişiz ama şimdi duygusal olması demek o kadının realist olmadığını göstermez ki. İlişkinin belli bir bölümünde duygusallığı olabilir ama dediğim gibi siz çöküşe gidiyorsanız, bir şekilde ilişkiyi kontrol edemiyorsanız, yani çerçeveniz dağıldıysa kadın bir anda yuları eline geçirir yani. Orada eline geçirir ve seni yönetmeye başlar. Bir anda o romantizm yok olur gider. Realist olur, shit testler başlar falan. Bu yüzden zaten romantik görünen realistlerdir diyoruz. Ve sonunda da böyle sana 6 puntoluk okuyamayacağın ve önceden imzaladığın bir sözleşme hatırlatır. Sen bunları bunları yapacaktın ya da sen bunları bunlara sahiptin artık değilsin. Ben senden ayrılıyorum der. O yüzden kadınların genel olarak ilişkileri bu bahsettiğimiz gizli sözleşmedir. Yani kadının kafasındaki sözleşmedir. Onu bilemezsin ne olduğunu. Ama işte baştaki aslında amacın ve hedefin neyse onu sürdürmelisin. Onu korumalısın. Yani kadına vaat ettiklerini verebilmen gerekiyor. Bu durumda ilişkin sağlıklı olacaktır. Ama yani şunu söylemekte fayda var. Bir şeyin duygusal olması demek realist olmayacakları anlamına gelmiyor. Bir de şöyle bir olay var tabii. Kadınların özellikle dalgalı dönemlerde daha duygusal davrandığını biliyoruz. Ki kadının genel yapısı böyle. Hep böyle davranmıyor ama belli dönemlerde bir örneğin olay yaşandığında bunu tam olarak mantıklı değerlendirmeyebilir ve burada çok duygusal kararlar alabilir ilişki içerisinde. Ama bunun haricinde dediğim gibi özellikle de bir şey karar verdiyse, özellikle de siz güçten düşmüşseniz bir yerde kadın olayı realizme bağlar. Realist düşünür ve ayrılır senden. Bu yüzden öyle diyoruz. Ve sonra da şey diyemezsin yani biz sene geçmişte bunları bunları yaşamıştık. Anlatabiliyor muyum? En son yani biliyorsunuz bir podcast yaptık. Kadınlar acımasızdır diye. Orada da anlatıyoruz yani. Kadınları masum olarak düşünüyorsunuz ama aslında değiller. Yani orada merhametli, pardon masum değiller diyorum. Merhametli değiller aslında düşündüğünüz kadar. Kadın öyle görünüyor ama <coughs> bu anlaşmaya bağlı kalırsanız Bu niteliklerinden faydalanırsınız. Yoksa ayrılırsınız. Olay tamamen bu. Arkadaşımız şöyle bir şey sormuş. 3 yıl önce beğendiğim bir kadın vardı. O da belli ediyordu. Ancak şartlardan dolayı birlikte olmamızın imkanı yoktu. Nasıl yani? 3 yıl önce bir kadınla tanışıyorsun. Bir şekilde ona bir şeyler besliyorsun. Onun da sana bir şeyler beslediğini düşünüyorsun falan. Bakın arkadaşlar, bu kadını idealize etmektir ya. Daha az önce konuştuk ya. Erkekler realist görünen romantiklerdir diye. Tam karşılığı bu işte bunun. Ya mantıklı bir erkek bunu yapar mı sizce? Yani 3 sene geçmiş. Unutursun o kadını. Başka bir kadına yönelirsin. Ki yönelmelisin de zaten. O kadınla ilgili artık bir plan kurmamalısın. O kadınla ilgili plan kuruyorsan bu senin çaresizliğini gösterir. Yani daha ilk cümleden arkadaşlar yani görüyorsunuz cümlelerin nereye gideceğini. Devam edelim. Instagram'dan eklemiştim. Şartlar uygun olduğunda konuştuk, görüştük. Şartlar uygun olduğunda. Ne oldu? Sevgilisinden mi ayrıldı? Anladığım kadarıyla şöyle bir şey olmuş. Bir şekilde bu arkadaşlar, yani bu iki arkadaş işte Instagram'dan ekleyip konuşmaya başlamış. Hep biliyorsunuz şunu diyoruz. Kadınlar kendi yakın çevrelerinden birileriyle ilişki yaşarlar. Muhtemelen bu arkadaşın bir sevgilisi varmış. Hatta acaba deminki cevapladığımız arkadaş mı diye düşünüyorum. Bu kişiden ayrılıp hemen bu da hala dediğimiz arkadaşa geçmiş. Çünkü onu bir şekilde tanıyor çevresinde. Artık onun uydusu olduğunu biliyor. Hemen ne yapmış? Kendini kurtarmak için o kişiye geçmiş. Ki zarar görmesin, yaralanmasın. Sonra demiş, kadının bu süreçte bir ilişkisi oldu ve Instagram'dan paylaşıyordu. Aa, ilginç. Bak görüşüyorsun. Fakat kadının bir ilişkisi var hala. Ve sen hala bu kadınla bir şeyler yaşamayı hayal ediyorsun. Yani şey gibi böyle. Sivrisinek gibi diyeceğim ama. Böyle şey diyorsun öyle. Ah, bu adamdan da ayrılsın da sonra benimle yaşasın falan. Arkadaşlar yani bu sırtlan davranışı. Kadın size arzu duyarak kendi gelmeli. Yani kendi gelmeli derken ilişki yaşayacaksın mesela, görüşüyorsun. Orada arzu duyduğunu anlayabilmelisin bu kadının. Yani 3 sene değil bu da. Bir haftada anlamalısın. Bir haftada gerçekleşmeli. Yoksa o kadına yol vermelisiniz yani. O kadının hayatınızda olmamalı sizin. Zamanınızı çalıyor çünkü. Bana ilişkim olup olmadığını sordu. Ben sosyal medyada paylaşmıyorum demiş. Bir yıla yakın bir ilişkim olduğunu söyledim ve buna takıldı. Allah Allah. Kendisinin ilişkisi var ama senin ilişkin olmasına takılıyor. Senin ilişkinin olmasına takılıyor. İlişkin varken beni nasıl beğeniyordun, beni nasıl Instagram'dan çıkarmadın vesaire. Bu senin karakterini gösterir ve benim güvenimi baştan sarsın gibi cümleler kurdu. Ne saçma sapan bir muhabbet ya. Kadın ilişkisi var. Ondan sonra senin bir şekilde onu beğenmen üzerinden seni utandırıyor. Resmen durum bu. Kendini bana önceden asla gözle bakmadığını söyledi. Aa, bir de önceden hiç bu arkadaşa hani şey gözüyle bakmıyormuş. Sevgili adayı diyelim gözüyle bakmıyormuş. Yani açık şekilde kadın seni uydu erkek olarak kodlamış. Bayağı bu olmuş. Kadın seni kodlamış. Sen de tamam demişsin. Şu an benim gördüğüm bu. Peki ilk konuştuğumuzda ilgisi yaklaşık 7/10'du. Şu an 3/10 seviyelerinde. Yahu ne fark eder?
İlk konuşta 7 bölü 10'du, şimdi 3 bölü 10. Kadınla sevgili değilsin. Olmamasın. 3 senedir işte bir şeyler yaşıyormuşsun bilmem neymiş de ondan sonra bir şeyler hissettiğini düşünmüşsün. Sonra konuşmuşsun. Kadın sana garip garip böyle shit testler yapıyor. Yaklaşık bir haftadır bu konuyu ısıtıp ısıtıp önüme koyuyor ve bu durum artık beni sıkmaya başladı. <clears throat> Yaşım 30, doktorum ve kadının yaşı 25. Ciddi düşünebileceğim potansiyelli birisi olduğumu düşündüğüm için kestirip atmak da istemiyorum. Bu konu nasıl bir yol izlemeliyim? Bence senin acilen cinsel stratejilerini gözden geçirmen gerekiyor. Yani çok yanlış bir kadına yatırım yapıp ondan sonra onu idealleştirmişsin. Net yani. 3 yıldır da kadının peşindesin. Burada çok büyük sıkıntılar var. Yani şu anda yaşının olgunluğunu yaşayamadığını görüyorum. Ve aynı zamanda statünün. Yani ben ortada potansiyel bir hedef görmüyorum. Bir şekilde kadını ilahlaştırmış bir erkek görüyorum. Yani realite bu maalesef. Ciddi düşünebileceğim potansiyelde birisi diyorsun. Ama seninle görüşüyor. Yani sırf sana ilgi göstermedi ya da seninle sevişmedi diye şu anda kadını idealize etmişsin. Ama arada diyorsun ki bir sevgilisi oldu. 3 sene bilmem ne falan filan. Ya ciddi bir sıkıntı var burada. Bence acilen bu kadından kurtulup başka bir kadına yönel derim. Bana çok anlamlı gelmedi. Yıllar önceki aşkımı kocasıyla el ele gördüğümü yazmıştım. O ayrılık acısını tekrar hissediyorum. Nasıl unuturum? Yani arkadaşlar bunları çok anlattık. Yani bir şekilde böyle bir şey yaşadıysan bu hala onu stokladığını, arka planda bir şekilde başka kadınlara ulaşmada problem yaşadığını gösterir. Yani kendini geliştirmek yerine aynı anda saydığını gösterir. Bunu unutmak istiyorsan yapman gereken o kadınla ilişkini tamamen kopartmak ve yeni sulara açılmak. Yani ilk aşkımı. Kaç yaşındasın ki? Ne demiş sonra? 28 yaşındayım, zamanı kaçırmış gibi hissediyorum. Ondan sonra hiç uzun ilişki kuramadım. Bunun da işte temelinde kendi cinsel stratejini geliştirememek var. Kendini geliştirememek var. Kendini geliştirip belli bir yere gelip eğer kadınlara ulaşma deneseydin muhtemelen ulaşırdın. Ama sen bir yerde vazgeçmişsin. Bakın hayatta erkeğin mazereti yoktur. Ne yapabilirim? Daha çok çalışmalısın. Daha çok üzerine gitmelisin. Anlatabiliyor muyum? Burada mazeretin yok yani. Ben işte yapamadım. Ha, yapamadım diye bir şey yok. Ondan sonra kimseye aşık olamadım falan. Böyle bir şey yok. Senin biyolojinde böyle bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Yani sıkıntı aslında kendini kodlamış olmanda. O benim tek aşkımdı bilmem neydi. Ondan sonra işte bir de asla kimseye sevmeyeceğim. Yaptığın şey bu şu anda. Kadını objeleştirmişsin muhtemelen. Ondan sonra da başka bir kadına yaklaşmaya çalışmamışsın. Ve bunun sonuçlarıyla yüzleşiyorsun şu anda. Şu an belki bir uyanış yaşıyorsun. Diyorsun ki tamam ben bunu yaptım ve şu an çözmeliyim. Tamam, bu güzel bir şey. Eğer çözmeye karar verdiysen bu aşamadan sonra çözmek için bir yol kaydedebilirsin. 28 yaşındayım. Zamanım işte geçmiş gibi hissediyorum. Kaçırmış gibi hissediyorum. 28 yaşındasın. 28. Yani 28 daha hiçbir şey yaşamamışsın sen. Ya senin böyle önünde inanılmaz kadınlar falan var. Böyle inanılmaz hayat tecrübeleri var. Ama bu senin elinde. Bunu yaşayacak mısın? Yoksa hayattan kaçmaya devam edeceksin?
Anlatabiliyor muyum? Böyle arkadaşlara genellikle şey soruyorum. Yani ne yapıyorsun mesela bir günde diyorum. Adam diyor ki işte yataktan kalkıyorum, yemek yiyorum. Ondan sonra bomboş bir şey anlatıyor bana yani bütün gün. Kendini geliştirecek hiçbir şey yapmamış, spor yapmamış. Ondan sonra işiyle ilgili yükselme amacıyla bir şey yapmamış. Şey gibi yaşıyor böyle. Ne derler ona? Uçurumdan aşağı yuvarlanan, ondan sonra kaya gibi yaşıyor. Kadına nasıl ulaşacaksın mesela böyle bir durumda? Nasıl geliştiğini hissedeceksin? Geriye baktığında bugünle dün arasında yaptıkları arasında bir fark yoksa gelişemezsin. Temel hep budur. Böyle bugüne bakıyorsun, geçmişe bakıyorsun. Aynı, bir şey fark etmedi. İşte bu yüzden gelişemiyorsun. Yerinde sayıyorsun. Yerinde saymasan şu an bunları bize anlatmıyor olurdun. Derdin ki işte ben eskisi gibi tekrardan ya ben bir kere daha aşık oldum ya da hiç ayrılık acısı yaşamayacağımı düşünüyordum. Tekrardan ayrılık acısı yaşıyorum abi, ne yapacağım? Derdin. Anlatabiliyor muyum? Ama bunu demek yerine tam tersi ne yapıyorsun? Ya ben onu unutamadım diyorsun. Unutamadım ben onu. Tekrardan gördüm, tekrardan alevlendim diyorsun. Çok büyük sıkıntı bu. Aynı yerde saydığını gösterir. Unutma. Bir insan sadece kendi seviyesine ya da kendi seviyesinin üzerindeki insanlara karşı bir şey hisseder. Kendi seviyenin altına karşı bir şey hissetmezsin, değil mi? Yani 10 yaşında bir çocuğu düşün mesela. Ona karşı bir şey hissediyor musun? Değil mi? Anlatabiliyor muyum? Kızıyor musun ona mesela? Ya kızıyorsun da onunla alınıyor musun mesela bir şey yaptığı zaman? Alınmıyorsun, değil mi? Bir suçluluk duymuyorsun o sana bir şey yaptığı zaman. Mesela yere kek atıyor böyle ya da çay döküyor. Kızıyorsun, sinirleniyorsun. Nasıl bunu yaparsın diyorsun. Kızdığın zaman kadın, yani o kızın, küçük kızın içi titriyor böyle, üzülüyor. Diyor ki aa diyor ben nasıl yaptım, özür dilerim diyor falan. Ağlamaya başlıyor böyle diye. Aynı durumdasın şu anda sen. Kadın senin üzerinde. Bu yüzden o kadının yaptıklarını ciddiye alıyorsun. Oysa ki sen onun üzerinde olsaydın onun yaptıklarını ciddiye almazdın. Demek ki aynı yerde kalmışsın. Bak kadın hayatını kurtarmış, gitmiş, tekrardan başka biriyle ilişki kurmuş. O kişi bunun kocası olmuş, hayatına devam ediyor. Sen niye etmiyorsun hayatına devam? Devam edelim.